Selamlar. Bugün uzun zaman sonra CraftRise videosu çekiyorum. Evet, yani size birkaç tane soru soracağım. Ee, sorularım da şunlar olacak. Ee, kanalımı kapatıp yeni bir kanal mı açayım yoksa yan kanal açıp onda değişik değişik videolar mı çekeyim? Çünkü bu kanalda bildiğiniz gibi karışık karışık videolar çekiyorum. Ee, bir tanesi korku, bir tanesi bildiğin G T A beş falan filan, Minecraft, CraftRise. Böyle garip garip e, karışık karışık oyun videoları çekiyorum. Ee, sizce bunlardan bir tanesinin, yani sizce e, kanalı değiştireyim mi? Selam kardeşim. Ne haber? Yani sizce kanalımı değiştireyim mi düzenli böyle yan kanal açıp da hop kral. Ama böyle olmaz ki ya. Ama böyle olmaz ki ya. Tamam ya, boş verin arkadaşlar. Ee, biz bunu avlarız. Sonradan ee, ya biz ilk önce şu arkadaşı avlayıp sonradan sorulara devam ederim. Hmm. Şöyle ikiye alalım bunu çünkü bu benim hastalığımdır. Tamam. Griyi kıracağız zaten. Orası belli. Abi nasıl yol yapıyorum ben ya? Kanka benim demir kılıcım var ama sen... Yani sen benim yanımda eziksin. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Kral. İyi bir adamdı ya. Yarım kalp, kalbim vardı ama. Uf, ölüyorduk ya. Arkadaşlar uzun zaman sonra ee, böyle CraftRise'de video geliyor falan filan. La, bir like atmayı unutmayın. Like atmayı falan unutmayın. Ee, sonuçta zaten hem iki yüz, iki yüz otuz abone olduk. Onu da onun için de teşekkür edebilirim. Şimdilik biz bir Bed Wars videosu çekelim. İsterseniz daha çok videolar da çekerim. Şimdi sorulara devam edeyim. Ee, yani dediğim gibi yeni kanal açayım mı açmayayım mı, böyle hani yeniden başlayayım falan filan. Ee, sabit böyle CraftRise videoları falan çekeyim. Büyük bir ihtimalle şöyle dersiniz: yan kanallar aç, orada videolar çek, burada sadece böyle korku videolarına falan devam et. Öyle falan diyebilirsiniz ama aslında sizin dediğiniz de olur ama ben bunu, bu konu hakkında birazcık düşünüyorum. Yani olur mu olmaz mı diye biraz düşünüyorum. Yani karar vermeye çalışıyorum ya. Onun gibi bir şey işte. Yani şimdi açabilirim de açmayabilirim de, onu, orası şey bir soru. Neyse bizim de iki yüz, üç yüz abone olmamıza çok az kaldı. Abone olursanız çok sevinirim. Bu videonun hatırına. Olursanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi biz bir mora gidelim. Mor krala.
Senin senin gibiler oyunu ee, tamam. He kanka, ay kanka diyorum arkadaşlar, şey e, turuncu büyük bir ihtimalle makro. E, ona çok kişi dalmamız gerekiyor büyük bir ihtimalle ama ben onu e, kırabilirim. Büyük bir ihtimalle kıracağım ama. Aa, turuncuyla yan yanalar bunlar. Oy turuncuya bak. E, gider miyiz onlara? Gideriz ya, böyle güzelinden bir rush yaparız. Tamam. Mor takım elendi. Kardeşim bak sana e, bir alev topu atacağım. Bak turuncu makroysa. Oo, hem de güzel makro ya. Çok güzel makro bu arada ama işlemez bize. İşlemez, işlemez. İşlemedi. No no no, işlemedi, işlemedi. Ya ben de keskinlik vardı zaten, ondan dolayı bana bir şey olmadı ama. Acaba bir kılıç falan mı alsaydık ya? Aman boş verin ya. Ee, turuncu <coughs> kırık değil. O yüzden onu bir kırmamız gerekiyor, etmemiz gerekiyor. Aa, turuncu buradaymış lan zaten. Abi makroyu kapamış işte. Bir dakika, oyun delirdi. <laughs> Ay delireceğim ya. Gerçekten yani. Hem zaten iki yüz otuz abone olmamız benim için çok güzel bir şey. Çok kralsınız yani. Hem de CraftRise'de şu makroları bir engellemesi lazım abicim. Tamam, zamanda ben de birazcık makro açtım ama makroyu hiç sevmem. Oynayamam zaten makroyla da. Ama makroyu hiç sevmiyorum mesela. Makro olanlar ne yaşıyor abi ya? Neyse. Efe oyunda öldü. Aa, aklıma şöyle bir şey geliyor. Şimdi buraya koyalım. Kral ne haber ya? Sen de kırık değilsin ama. Hop hop hop, mister Beast, mister Beast. Oo, bu eli kaybedebiliriz. Ee, ama sıkıntı etmeyin. Devam ediyoruz. Önceki eli kaybettim ve baskın yedim. Ondan dolayı e, şu anda yeni ele geçtik. E, ondan dolayı yani gün değiştirdim. Şimdi biraz vakitim var. Ondan dolayı şimdilik çekiyorum. Eli hemen kaybedersek kapatmam büyük bir ihtimalle. Devam ettiririm ama bakın şu yalan kaplama. Buna böyle diyorlar. Hadi bakalım. Ee, şimdi speed bridge yapmaya çalışmayacağım. Ee, size yaptığımı da gösteremiyorum zaten. Ondan dolayı ee, bakın şurada hep camlar oluyor var ya, onlar çok değişik ya. Ee, şu karşıda birisi yok galiba. Bakalım. Ah, bu benim daha <laughs> geçen oynadığım şey. Harita. Hop. Ağlamıyorum. Tamam.
Şimdi ortaya gidelim. Ortaya mı gidelim yoksa mavi mi? Ma mavinin yatağı mı yok ya? Neyse. Durun bekleyin. Bakın şimdi. Taktik şu. Turuncu takım elendi, güzel. Tamam, adamlar eliyor. Adamlar eliyor. Eledikçe eleyin. Eledikçe eleyin. Sonra da sona kalan adamı da ben eleyeyim. Bakın burada. Eh. Ya. Abi atlayacaktım. Niye izin vermedi? O blue var ya. CraftRise ulan. Oba! Kırdık. Güzel. Ee, şu anda galiba bize geliyor. Yani bana geliyor. Bize derken yani bana <laughs> anlamında. Aa, kırmızı kırılmamış. Çok iyi. Aga yukarıya. Uyuz olduğumuz şeylerden biri bizim arkadaşlar. Ee, Allah'ın dağına çıkanlar yani. Bunun yüzünden biz de Allah'ın dağına çıkmaya başladık. Ee, ve selamünaleyküm kırmızı. Ben de yerim. Gel P V P. Gel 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 oğlum. Oğlum. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Lan sakin ol. Bam. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Tamam öldün. Tamam öldü. Tamam güzel. Bu eli kazanırız ya. Harbi kazanacağız bu arada. Şu an yeşile gidiyorum. Ha bak kolay oldu ya biraz. He? Değil mi? Ortaya gitmeden falan filan zorlanmadan. Şu kırmızı biraz zorladı ama. Ee, gri de zorlanacağımızı, ay şey yeşilde de zorlanacağımızı düşünmüyorum. Gri benim. Kendime kıramam herhalde. Değil mi? Evet kıramam. O yüzden bam gitti. Tamam sen de gittin. Demir setimiz var mı? He beni e, kırıl, kırmadığımız mor kaldı bir tek zaten. Mor da kaşındığı için şimdi gidip moru kıracağım. Hak etti ama. Bak ciddiyim hak etti. Aha orada. Beyzi orada morun gördüm. Tamam yatağı kırıldı. Arkadaşlar şu anda e, çok kolay bir oyundayız. E, bu videodan sonra zaten kapatacağım. Ay şey bu elden sonra zaten kapatacağım. Hop. Bak şu. Aa, yeşil takım elendi tamam. Yeşil takım elendi de yeşil takım elendi. Mor ba. Bak harbi şarkı falan ya, şarkı falan söylüyorum da harbi beni bulmaya gelecek. O yüzden dikkatli olmalıyım. Bir bulma şeyini aktifleştireceğim. Şunu. O büyük bir ihtimalle ortada şu an kasılıyor. Bir şeyler yapıyor kendine ama biz etkilenmeyiz. Biz direkt ölürüz. Yani önceki kayıtta makro bir tane turuncu öldürmüştük. Bunu mu öldüremeyeceğiz değil mi? Hop. İki zümrüt müydü? Yani cidden on altın bana aldırttın mı ya?
Allah'ım. Ortaya gitmem ben bunun için. Adamı bulurum ben. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün e, adam arama challenge. Evet. Hop hop hop. Aa, ortaya gitmiş harbiden. Tamam, ortaya topladı bu adam. Max bak bak bak. Her şey toplanmış arkadaşlar. Buradan geçmiş. Sonra buradan geçmiş. Buraları her yere almış, tamam. Bakın blok da koymuş. Aa, şuraya gitmiş. Kaç tane oldu? Koymuş. Aa, şuraya gitmiş. Kaç tane oldu? Üç.
Marea.
Hit that whoa, whoa, whoa.